Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz sınavlar sınav çözerek kazanılır. Yani tamam, dersler işe yarar, güzeldir. Ama yani dersler sadece yüzde altmışlık, yani beş üzerinden A P sınavları içinde üç getirir. O yüzden sınav sınav çözerek beşe ulaşılır. Ee, şimdi biz de bunun için bir düzenleme yaptık. Biliyorsunuz Verity Prep diye bir uygulamamız var. Bunu hazırladık. Verity Prep'ten hemen kullanıcı kodunuzu giriyorsunuz. Veritas'ta. Kullanıcı kodunuzu ve şifrenizi girdikten sonra deneme sınav setimize ulaşıyorsunuz. Burada İtalya'daki bütün sınavlar da var. Bocconi sınavları da var. S A T de var. I M A T de var. T Y T, A Y T'miz de var. I B de var. Ama işte bugünkü konumuz A P Calculus'tan gideceğiz. Şimdi ilk sınavımız başladı. Daha doğrusu ilk çalışmalar. Ha, Verity Prep'in içerisinde topic'ler, revision letter falan bunlar hepsi var. Ama şimdi artık biraz zaman gidersiniz, onu yaparsınız, keşfedersiniz sistemimizi. Exams dediğimiz. Şimdi merdiven sisteminde ilk oluşturduğumuz sınavlarımız var. Yani buradaki yüz kırkıncı sınav. Bunu özellikle çözmenizi istiyorum. Bunu ben hazırladım. Ee, bu sınavlar tamamen A P formatında. Dijital A P Exam Mode, Standart Exam Mode'da da açabiliyorsunuz. Standart Exam Mode'unda yani A P sınavları dijital oldu. Ve biz de buna göre getirdik. Section A, Section B, Section C, Section D, Section E. A ve B'ler test modunda oluyor. İşte şu an limit konusunu gördünüz arkadaşlar. Ve biz de bu limit konusuyla ilgili çeşitli soru arşivlerimizi hocalar olarak çıkardık. Ee, işte bunlar mesela benim yazdığım sorular. Limitte. Oldukça güzel sorulardır. Mesela ilk sınavımız hem function hem de limit. Biliyorsunuz A P Calculus'un ilk konusu. Böyle böyle sorular. Ee, yani bunu aslında bir checkpoint olarak istedim. İşte köklü sayılar, çarpımları ayırma. Bazen böyle olimpiyat sorularından da e, seçip koyduk. Güzel birkaç böyle olimpiyat hocalarımız var. Ben her ne kadar Türkiye'deki olimpiyatların birazcık eleştirsem de yurt dışındaki olimpiyatların e, ciddi bir kalitede olduğunu düşünüyorum.
E, çeşitli böyle sorular da koyduk. Oxford'un sınavından, işte Oxford'un P E T mat sınavı, ESAT sınavı, P E T sınavları, Cambridge'in ESAT sınavı, TÜMEA sınavlarından da sorular koyuyoruz. Evet, yani dizgimiz böyle çok kaliteli olmayabilir ama gayet okunuyor, gayet de düzgün. E, Toplam elli tane soru e, her birinde checklist olarak. Yani yapamazsanız da hemen etüt hocalarımızla birlikte yapın. Yani birebir, yani bakın grup derslerimizi alıyorsunuz veya gruplardasınız. Ee, ama yapamadınız, panik olmayın sevgili dostlarım. Hemen e, birebir çok iyi böyle iyi hocaları da ayarladık sizler için. Ücret de almayacağız. Ha, kamplara gelebilirsiniz. dört saatlik kamplarda bir hoca eşliğinde de yapabiliriz. İsterseniz etüt hocalarımız da var. Onlarla da yapabileceksiniz. Bu şekilde sınavlar on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi beş pat diye Section B'ye geçiyorsunuz. Sonra Section A yani B. Free response'lar da koyduk. Güzel kalkülüs kitaplarından da aldık. Mesela burada free response sorularımız var. Oldukça güzel sorular. Yani e, şimdi pek çok okula hizmet veriyoruz. Pek çok okulun öğrencisine hizmet veriyoruz. Amerika'dan ve İngiltere'den, e, Çin'den de öğrencilerimiz var. E, yani olabildiğince soru akıyor bize ve kendimiz de geliştiriyoruz. Beğendiğimiz soruları da koyuyoruz. E, şu şekilde e, bu soru mesela Oxford'un sınavında olan bir soru. E, yani bu bir gelişimden geçen bir eski bir e, mat sınavının sorusu. Bunları da ekledik. Bu güzel bir kalkülüs kitabından O M P T'de yani Hollanda'daki sınavlardakinden gelen bir soru seti. E, bu şekilde bunların hepsini ayarladık. E, gayet de güzel. Bu limitle fonksiyon konusu. Bu sınavları istediğiniz gibi, istediğiniz modda da yapabiliyorsunuz. Go back to exams diyelim. Parça parça da yapabiliyorsunuz. Cep telefonundan çözebiliyorsunuz. Ee, yani cep telefonundan da girip yapabiliyorsunuz. Ekran uyumludur çünkü hepsi. Dedim ya, iyi bir yazılımcıyız. Teknolojimiz güzel. A P Digital Exam modda da yapabilirsiniz. Böyle çözmeniz ki bu cep telefonundan veya tabletten girenler için daha cazip.
İşte Section C, klasik. Bunları ise bize yapıp göndereceksiniz. Hocalarınız olarak da bizler okuyacağız. İşte çeşitli, mesela şu soruyu istiyorum yani Oxford sınavına girecek çocuklarımız için de, yani gerçi onlara biz bunları çözdürdük ama seneye düşünenler, A P sınavlarına işte U C L, Kings vesaire e, iyi yerler düşünen, Delft düşünen, Numeric Fixture sınavlarına gireceğim diyenler, O M P T'ye gireceğim diyenler, bunların hepsini yapabilir. Şimdi tekrar Go Back to Exams'e geçelim. Derivative'i de göstereyim. Yani şimdi burada şeye kadar gelmedim. Yani Application of a Derivative, yani e, iki Kasım'a Kasım'ın başında da onlara gireceğiz. Yani nedir? E, application'lar, işte related rates'ler, kalkülüste, optimization problemler, grafiklerin hepsini çizme. Yani türevin hepsi Kasım'ın e, başında komple bitmiş olacak bütün Veritas'ta. E, şimdi diğer sınavı da açayım size. Bir de yani burada yapabildiğinizi de görmek de istiyoruz. Yani korkmayın, yani sadece aramızda, kimseye açıklamayacağız. Bu da derivative. Derivative'in temel kuralları, özellikle işte chain rule'a, chain rule'da dahil olmak üzere implicit derivative'lere kadar hepsini koyduk. Grafikleri de koyduk. Böyle daha çok e, teoriyi de incelemeye yönelik soruları da koyduk. E, ilginç sorular var, grafik sorular var. Yani her türlü ölçme değerlendirme yapabilecek şekilde soru setlerini ayarladık. Yani derivatif bir kapsamında B C yönelik sorular da koyduk. Bu şekilde görebilirsiniz. Grafikle. Çeşitli kaynaklardan, kitaplardan beğenip koyduğumuz bir seçki bu. Bunları çözmenizi istiyorum. Tangent line'lar, burada en çok önemli olan şeyler grafları. Derivative'i de buraya kadar getirdik. altı tane de free response da koyduk. Çünkü biliyorsunuz A P sınavlarda en önemli şey free response aslında. Yani multiple choice kadar free response'lar da. Bir de A P sınavlarına baktığınız zaman e, şimdiye kadar görmediğiniz tipte e, ve Çok ilginç bir takım sorular çıkacak. Hepsinde böyledir bu. Ekonomide mesela geçen sene ne yaptılar? Kitaplarda olmayan monetary fiscal, yani merkez bankalarının para politikasını yorumlamanızı istediler. E, kalkülüste belli başlı limit sorularında değişik bir takım e, serilerde, limitlerde e, üstsel fonksiyonları farklı bir şekilde kullanarak bir takım soru tipi geldi. Bunu da yakalamak zorundayız. O yüzden e, çok farklı düşünmenizi gerektirebilecek, düşünmenizi e, daha güçlü kılabilecek soru tipleri de koyduk. Ha, bunları nereden aldık derseniz, bir, eski yapılarından da aldık. Bunlardan da çok çıkıyor. İki, çeşitli kaynaklara da baktık. Yani e, çünkü gerçekten bir avcılık gibi. Olimpiyat soruları oluyor yurt dışındaki MUBETA yarışmalarından, Kanada'nın Waterloo işte çeşitli üst seviye yarışmalarından, e, ne bileyim Oxford'un, Cambridge'in, e, Imperial'ın kendi matematik bölümlerindeki işte çocuklarla çalıştığımız zaman oradaki kullandığımız yayınlardan, e, üniversitenin birinci sınıf ders notlarına yeni giren materyaller. Asıl en çok istediğimiz şey o. En yeni yayınlanan kalkülüslerdeki soru tiplerini koyduk. Mesela burada bir tane eski, bir tane de bu yeni soru tipi de geliyor. Mesela şuradaki actual value is greater than justify your answer. Bunlar genelde var olanlar ama biraz daha bu tür soru tiplerine de böyle girip. E, şu an limit türevde bunların çok fazlasını göremezsiniz ama sınavın genellerine bakarak böyle e, kavram içerikli olan sınavlar da gelecek. Yani ne demek istiyorum? Öncelikle şu kavramlarınızı bir oturtalım. İkinci sınavlarda, Kasım'ın başındakilerde biraz daha üst sınavlar gelecek karşınıza. Türev limitle, e, optimizasyonla ve integralin antiderivatif kadarına, kısmına kadar olanla ama e, daha böyle üst seviye düşünmenizi, yani bakın artık bundan sonra herkesin istediği şey düşünen adam. Yani düşünen adam. Düşünmeyi bilmeyen, düşünmesiz, statik iş yapanlar her zaman için onların iş değerleri yok olacak. Ama düşünmeyi bilenler yapay zekayı hesap makinesine çevirecek. Düşünemeyenler olmayacak. O yüzden herkes düşünen adam istiyor. O yüzden düşünme kapasitenizi geliştirecek sorularla biraz yoğunlaşacağız. Ee, ve bunlarla ilgili iyi bir avcı olduğumu söyleyebilirim.
Şimdilik bu sınavları yapmanızı istiyorum. Bütün A P kamplarımıza gelen e, çocuklar artık başladı. Lütfen bu kampların hepsine gelin. Şu an e, açtık. Eğer gerçekten kendinizi hiç yapamıyor hissediyorsanız bizden ders alıp veya almayıp da e, yine bu sınavları çözmek isteyebilirsiniz. Tabii bir şey karşılığında. E, kamplarımıza gelebilirsiniz. Başka yerden ders alsanız bile bu kamplarda e, bizimle birlikte bu soruları çözebilirsiniz. Bir de daha böyle düşünsel güçlü olimpiyatlardan işte o farklı soruyu yakalamak, A P'lerdeki o farklı soruyu yakalamak vardır. O beşi getiren soru tipidir o. Onu e, garantileyen bir şeydir. O soru tipini yakalayacak soruları da ekleyeceğiz. Biz böyle çok geniş bir soru havuzu kaynağımız var. Onlar üzerinden hocalarımızla bunlar gelişiyor. Yani kimi hocaların bilgisayarda yazamıyor ama adam güzel soru koymuş. Ee, onunkini de <laughs> el yazısıyla koydum. Yani ona da hemen bakarak bir laf etmeye kalkmayın. Olabilir yani soru kalitesi olsun da gerisi çok da önemli değil. Ee, zeka içeren sorular olsun. Evet yani işte ben burada baya baya bir soru kaynağı ekledim. İşte gördüğünüz gibi baya baya bir soru var. Kuralları uygulama. Çok tricky sorular da ekledim. Yani e, lütfen bunları bir yapmayı deneyin ve çözün. E dediğim gibi baktın çözemiyorsun kardeşim. Matematikte etüt hocalarımız var. Onunla hemen bağlan. Onunla birlikte çöz. Yani bunlardan ücret de almıyoruz bizim kendi öğrencimizsen. Ama bunların hepsini bir ilk önce kendi başına çözmeni istiyoruz. Buradaki istatistiklerine girmeni istiyoruz. Yani kaç tane sınavı ne yaptın, ne ettin bunları biz görmek istiyoruz kardeşim. Buradaki istatistiklere girmeni istiyoruz. Ha, garanti kapsamımız da bununla ilgili. Bu iki sınav artık hepinizin görevi. Bu kadar ders verdik, ders aldınız, namus borcunuz. Bakın sıfır çekseniz bile önemli değil. Biz bunu telafi ederiz. Yeter ki moraliniz bozulmasın, savaşçı olun. Ee, yani Hocalarımız var. Eğer bir eksiğiniz varsa inanın grup veya bireyselde istediğiniz kadar etüt dersini birebir olarak da ücretsiz sunuyoruz. Ama e, herkesin kamplara gelmesini de çok tecrübeli hocalarla o hocaların gözetiminde bu kamplara gelmesini de istiyorum. Gelin. Çünkü e, bu soruları etütte çözdüğünüz gibi kamplarda daha içeriği yüksek, daha böyle montanı iyi, daha e, A P'nin ve e, yani A P'ler bitiyor, O M P T sınavları var. Oxford, Cambridge'in, Imperial'ın sınavları var. İşte üniversitenin kendi koydukları sınavlar var. Amerikan üniversiteleri koymaya başlayacak yakında. Onu da göreceksiniz. Bu böyle gitmeyecek. Almanya'nın kendine koyduğu sınavlar olmaya başladı. Yani hepsi e, bir takım sınav koymaya başladı üniversitelerin. O yüzden e, faydalı. Ha, çok alt üniversiteler koymuyor ama üst üniversiteler koyuyor kardeşim. Veya en azından bir sınav başarısı istiyor. Bunların bu uygulama, düşünsel matematiği görebildikleri, A P'nin de başındaki bela da o. O kavram içeriği yüksek düşünsel soru tipi. E, ben bunların hepsini buraya koyuyorum. E, dediğim gibi işte hepsinde bankaları da olmaya başladı. E, ben sizi buradan takip etmek zorundayım. Bize yardımcı olun. Veliler bunu dinlediniz. E, çocuğunuz mutlaka yapsın. Otobüste, serviste giderken yapabilir. Evinden yapabilir. E, yani bir saat okuldan çıktı veya giderken yapabilir. Peyderpeyi çözebilir. Hepsini bir anda bitirmek zorunda değil. Yeter ki çözsün. yüz kırk bir, bakın hangi sınav var, onları da size söylüyorum. Zaten ekranlarınıza otomatikman gelecek. Şu an yüz kırk ve yüz elli birinci sınavları çözmenizi istiyorum. Burada toplam e, yüz kırk bir tane sınav var. Ama şu an ilk ikisini isteyeceğim. Sonra daha böyle üst seviyedeki bir sınavla karşılaşacaksınız. Onu da yapınca harika bir hale geleceksiniz bu iki konuda. Lütfen bunu çözün artık. Bakın çözene ödül var çocuklar. Felaket ödül var. O, ne istiyorsanız hepsi var. Kamplarda en güzel yemeği size ısmarlayacağız. Başka şeyler istiyorsanız o. Yaz okulu başvuruları istiyorsanız onları yaparız size. Ee, aileniz için indirim de veririm iyi çözenlere. <clears throat> Yani ne istiyorsanız her şey var. Tamam, yeter ki şu iki sınavımı dürüstçe, doğruca çözün arkadaşım. Hocam çözdüm diye de bana mesaj atın. Tamam, teşekkür ederim. Ee, bunu dinlediğiniz için artık şu sınavlarımızı adam gibi çözelim.
İyi günler diliyorum.